Benim adım Magdalena Carmen Frida Kahlo y Calderón. 6 Temmuz 1907'de Meksika'da doğdum. 13 Temmuz 1924'te yine burada, Coyoacán'daki evimde, La Casa Azul'da yaşamımı tamamladım. Ben bir ressamım, kim olduğumu, yaşadıklarımı, hissettiklerimi ve Meksika'nın ruhunu tuvalime aktaran bir kadınım. Sanatım, ülkemin halk kültüründen, doğasından ve geçmişinden beslenir. Meksika toplumunda kimlik, sömürge sonrası dönem, cinsiyet, sınıf ve ırk meselelerini sorgularken halk sanatının naifliğini kullandım. Gerçekle hayalin iç içe geçtiği resimlerimde hep kendimi anlattım. Çünkü ben en iyi bildiğim kişiyi, yani kendimi resmediyorum. Babam Almanya doğumlu bir fotoğrafçıydı. Annemse yerli ve İspanyol kökenliydi. Çocuk felci yüzünden küçük yaşta sakat kaldım. Ama bu beni durdurmadı. Tıp okumayı hayal ediyordum. 18 yaşında bir otobüs kazası geçirdim. Vücudum paramparça oldu ama ruhum direnmeye devam etti. O kazadan sonra uzun süre yatağa bağlı kaldım. Yatağımın üzerine bir ayna koydular. Kendime bakarken resim yapmaya başladım. Kendimi yeniden doğuruyordum. O günlerden itibaren sanat benim için hem acının hem varoluşun bir ifadesi haline geldi. 1927'de Meksika Komünist Partisi'ne katıldım. Bu sayede Diego Rivera ile tanıştım. Hayatımın aşkı, bazen ilhamım, bazen acım. 1929'da evlendik. Onunla Meksika ve Amerika arasında yıllar geçirdik. Ben de o dönemde tarzımı bulmaya başladım. Meksika halk sanatından, Kolomb öncesi simgelerden ve Katolik sembollerinden esinlendim. Amerika'da yaşarken hem ülkenin kapitalist düzeninden tiksindim, hem de kendi iç dünyamı daha güçlü resmetmeyi öğrendim. Ağrı, kan, doğum, ölüm, yalnızlık, bunlar benim konularımdı. Henry Ford Hastanesi ya da doğumum gibi tablolarımda bedenimi bir sahneye çevirdim. 1938'de André Breton beni sürrealist ilan etti. Ama ben hiçbir izmin parçası olmadım. Ben sadece kendimi ve Meksika'yı anlattım. New York'taki Julian Levy Galerisi'nde açılan ilk kişisel sergim çok ses getirdi. Ardından Paris'e gittim. Louvre benim bir tablom olan The Frame'i satın aldı. Koleksiyonlarına giren ilk Meksikalı ressam ben oldum. Yine de Parisli sanatçılara fazla katlanamadım. Onların entelektüelliği bana yapay geldi. Benim sanatım sokaktan, acıdan, kandan, devrimden doğmuştu. 1940'larda Meksika'ya döndüm. Sağlığım kötüydü ama resim yapmayı bırakmadım. Aynı zamanda La Esmeralda adlı sanat okulunda öğretmenlik yaptım. Öğrencilerime halktan, gerçek hayattan ilham almalarını söyledim. Onlar bana Los Fridos derdi. Bu dönemde resimlerim daha yoğun, daha tutkulu hale geldi. Küçük yaşta hissettiğim ağrılar artık tüm bedenimi sarmıştı. Ama her fırça darbem yaşamın inadıydı.
Omuriliğim beni artık taşıyamaz olmuştu ama ruhum hala direniyordu. Kırık sütun, yaralı geyik gibi tablolarımda kendi bedenimi bir savaş alanı olarak anlattım. Artık çoğunlukla Casa Azul'daydım. Çiçekler, meyveler, güvercinler, hayatın küçük mucizelerini resmettim. 953'te Meksika'daki ilk kişisel sergim açıldı. Doktorlar evde kal dediler ama ben yatağımı galeriye taşıttım. O gün oradaydım resimlerimin arasında. İnsanlar bana değil, yaşama sevincine alkış tuttu. Son tabloma Viva la Vida, Yaşasın Hayat adını verdim. Ölüm yakındı ama ben hala yaşamı kutsuyordum. Ben Frida Kahlo'yum. Acıyı, aşkı, devrimi, kadın olmayı ve insan ruhunun dayanıklılığını resmettim. Bedenim kırıldı ama ruhum hiçbir zaman eğilmedi. Yaşasın hayat. Bu kanalın videolarını beğendiyseniz siz de beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tarihe iz bırakan kadınlarımızın hikayelerini kendilerinden dinlemek için bizi takipte kalın.